Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kulübümle birlikte arkadaşlar ne yapacağımı söyleyeyim mi arkadaşlar? Bugün hemencik arkadaşlar bir karakterimiz olan bayağı bir görevim birikmiş. Hemencik hazırımıza başlayalım. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Hemencik başladık arkadaşlar. Yepyeni videoda da karşınızdayım. Abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. En önemli şey o çünkü arkadaşlar e, arkadaşlar en önemli şey o çünkü e, bayağı da önemli arkadaşlar. E, arkadaşlar şu şu kasayı patlatacağız. Nerede? Orada Colt var. Bot var. Board dokuz. Moshigi. Oh, izin vermiyorlar ki. Arkadaşlar şunları bir geberteceğiz de izin vermiyorlar. Moshigi. Arkadaşlar kasayı patlattık biz. Bir saat sonra. Yani bitirecek. Neyse video. Arkadaşlar bayağı bir bayağı, bayağı bir arkadaşlar kupamız birikmiş. Yani bayağı kupa var. Hemen karakterimizi alalım şuradan. İyi oyundu. Michigan mı? Arkadaşlar.